Lan muz.
Efendim,
Git lan mutfaktan gazeteye getir, hadi yürü.
Git kendin al.
Ya tamam ya, he, gidiyorum ha, gidiyorum. Ha, tamam, şunu da alayım. Bakalım haberlerde ne var. Lan muz.
Ne oldu lan?
Aga bir otel bulmuşum. 5 geceliğine sadece 1000 lira lan. Çok ucuz. Hem de 5 yıldızlı otel. Hadi gel herkesi arayalım da gidelim. Burası mı lan? Geldik abi. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Biz burada 5 geceliğine kalmak istiyoruz da. Tamam, alın anahtarı. Heh, eyvallah abi. Hadi gel DS abi gidelim. Ulan acaba DS abiden gizli şurada bir CSGO mu oynasam lan? Hadi lan oynayayım, o zaten uyuyor. He. Lan lan vur. Lan. Oh. Silahımı da alayım. Yatayım artık ya, gece oldu. Saat kaç? Saat 11 olmuş, yatayım. Nerede kaldı lan bu? Aynen ya. Bizi de aramadı. Aha geliyor. Gel la buraya, gel gel. Lan Muhammed, Yekta. Otelin önünde ne işiniz var? La herkes aramışım, bir bizi aramamışsın. Ali bile otelde yokmuş. Tek DS abiye çağırmışsın. He doğru. Gel size bir oda ayarlayak. Ya hadi gel bakalım. Oteli gezdin mi? He gezdim gezdim. Havuzlu çok güzel bir otel. 5 geceliği 1000 lira. Planı anladınız mı beyler? Neyi anladık? Oğlum hani plan yaptık ya. Pimci. He anladım. Tamam tamam. Bakın size o kadar kostüm ayarladım. Planı batırırsanız biz de batarız he. Cumali, Pimci, bağırmayı öğrendiniz mi lan? Öğrendik öğrendik. Zaten ben bağırmakta uzmanım. <laughs> Tamam şimdi siz gidin, tamam mı? Ben de hemen arkanızdan geleceğim. İlk önce Cumali Behlül'ü korkutacak. Ondan sonra arkasından da Pimci gelecek. Tamamdır. Hadi gidelim biz. Şu benim kostümü de alayım. Çok güzel. Hadi bakayım, bismillah. Geleyim.
Uyanmadın mı lan sen? Uyan lan. Aa! Lan. Ulan Ferdi. Gel lan buraya şimdi. Ben şimdi dur lan bekle. Hazırım. Çat. Hele ben senin parçalarını sökeyim de sanayiye vermeyeyim de vereyim de görsen bir. Yarın olsun be görsen gör. Gel lan buraya uyan. İmdat yardım edin bizi muz kovalıyor lan.
Film abi çabuk gel. Bizi muz dövecek.
Geliyorum lan geliyorum bekle beni.
Gelin buraya sizi döveceğim lan, bana muz derler.
Videoyu neden böyle yaptığımı ben de bilmiyorum. Neyse biz devam edelim. Yekta robot çalışıyor mu? Çalışıyor. Hadi robot ateş et. Yekta robot iyi mi? Bir bak. Tamam dur bakıyorum. Kapısı nerede bunun? Heh şurada. Hop. Heh. Hadi bakalım. Düşmek. Hop. Robot iyi Muhammed. Abi nasıl bir gün geçirdim ya. Şuraya oturayım da kafa dinleyeyim biraz. Ona lan bir şey mi geliyor? Gel lan buraya. Aa!